Bence DEM Parti'nin, hatta bütün Kürt hareketlerinin ama daha çok DEM'i konuşuyoruz. DEM Parti'nin iki sorumluluğu var. Birincisi siyaset yapmak. Bir siyaset yapmak nedir dediğimizde benim verebileceğim en kısa cevap somut durumun somut tahlili.
Evet.
Bugün Türkiye, evet Lenin'in, evet,
Solcuların meşhur lafıdır bu. Somut durumun somut tahlili.
gerçek solcu değilim de en azından evet.
Ne olsun? Ama Marksizm kültürün var.
Öyle tabii Lenin'in, bu aynı zamanda Lenin'in politika tanımı.
Ya Türkiye'de o kadar sol yok ki ben bazen diyorum bir sol mol bir şey, bir fake karakter mi yaratsak?
Değil. Hocam Türkiye solu anti-Leninisttir. Ayıp olmasın diye Marksist takılır ve esasında da Kemalisttir.
Evet. Tabii.
Çünkü evet, çünkü onu Kemalizme iten de seküler ve ateist vizyonudur.
Kemalizmin çok büyük etkisi var. Aşırı. Sekülerizm. Evet.
Evet, sekülerizm ve ateist vizyonudur. Burada itikadi bir şey söylemiyorum. Dolayısıyla Kürt hareketi devletle söz konusu bir diyalog kurmanın yolunu devleti somut bir şekilde tahlil ederek. Aslında bu aynı zamanda entelektüel bir etkinliktir de. Yani biz burada bu yüzden az önce Mustafa Hocam da söyledi, biz fikir işçisiyiz ve dolayısıyla burada entelektüel bir tahlil yapma bir sorumluluğumuz da var. Ve Türkiye hiçbir zaman tarihinde bu kadar entelektüel bir çöllük de yaşamamıştı. Eğer Kürtler ve Kürt hareketi, hatta bence İslamcılar da somut durumu somut bir şekilde tahlil edemezlerse politik alanda varoluş gösteremezler. DEM Parti'nin ikinci bir sorumluluğu daha var. O da şu. DEM Parti aynı zamanda bugün varoluşsal bir kriz yaşıyor. Varoluşsal krizi şu, kendi kitlesini farkında olmadan CHP'ye ve TİP'e kaptırma gibi, TİP gibi küçük, CHP gibi büyük bir partiye kaptırma gibi riski var. Şimdi evet, çünkü dediğim gibi halkıyla konuşma kanallarını kapattı.
Son 8 sene biraz onu yaptı.
Halkıyla ne etnisist bir dil kurabiliyor. Hani istersek eleştirelim.
Çok önemli tespitler.
Yani, teşekkür ederim. Ne etnisist bir dil kurabiliyor, ne Kürtçe bir dil kurabiliyor, ne söz gelimi kapitalistik yani zenginleşme dili, ne maddi bir dil kurabiliyor. Halkıyla hiçbir dil kurmuyor. Bilakis halkıyla kurduğu bütün dil CHP'yi ya da solu yani TİP'i dolayımlayarak kuruyor.
Ama şu an biraz değişti.
Bunu evet birkaç gündür
Şimdi Selahattin Demirtaş bütün Türk solcularını rahatsız eden bir dil kullanıyor.
evet
Sayın Erdoğan'la bu, Sayın Erdoğan diyor.
tabii.
Sayın Erdoğan'la bu iş çözülür diyor.
Ve bu gerçekçi işte somut durumun.
Sayın Erdoğan'la oturmalıyız diyor.
Gerçekçi.
Evet.
Ha, ama bundan ötürü de bakıyorum bütün Şirin Payzın falan hastaneye kaldırılmış durumda.
Ve bunu da anlatmak isterim. Evet.
Yani <laughs>
Gebersinler. Affedersin.
Bunu da anlatmak.
Rabbim yapma öyle deme ya.
Ya kahrından geberecek.
Bak bir şey diyeyim mi?
Evet. Bu
O Şirin bile Meral Hanım'ın %9'ası özgürleşir biliyor musun? Şu an 10
Evet.
evet.
Ya akılsız ya, akılsız.
lafından 9'unu söyleyemiyor.
Bir de
10 lafından 9'unu söyleyemiyorsunuz.
Evet.
evet.
Hayatınız yalan. Freedom House raporunda bile Halk TV için sahtekar muhalefet diyor ya. Freedom House
Evet. Sarı muhalefet ya.
raporunu okuyun, utanın ya.
Bir de
Sözüm ona muhalefet, Rusya'daki muhalif kanallar diyor. Daha muhalif diyor ya. Ya Türkiye'nin bugün millet Rusya'ya dalga geçiyor. Efendim 83 almış Putin keh keh.
ay sen de seküleristsin.
Ulan oradaki muhalif kanallar bizimkinden daha muhalif be.
Evet.
Ama evet.
Gerçek en azından zorlanıyorlar.
Öldürülüyorlar, öldürülüyorlar.
Ya biz tiyatro oynuyoruz ya.
Ya tiyatro oynuyoruz.
Tiyatro.
Bak al, devletin en sert aydınlarından biri diyelim.
Tiyatro oynuyoruz. Estağfurullah.
Yazarlarından.
Tamam.
Çok sert Erdoğancı. O bile tiyatro oynuyoruz itiraf ediyor.
Tiyatro muhalif falan değil onlar ya.
Siz daha bir itiraf edemediniz.
Bir değiller.
Ya böyle bir şey olur mu arkadaş?
Bir de hocam,
Orta oyuncusu.
Bir rahat edin, bir Selahattin Demirtaş çıksın,
Görevlerini yapıyorlar.
evet.
bir 9 alsın. Ama sen bana şunu söyle. Biraz daha yaklaştıkça teorik analizi pratik. Gerçekten Kürtler 9'u toplayabilecek mi Meral Hanım'da?
Evet, toplayabilirler.
Yoksa İmamoğlu, İmamoğlu yine bir şeyler ne olacak bilmiyorum yani.
Yok, hayır.
Vallahi bilmiyorum.
Hayır, toparlayabilirler. Bunun için genelde evet, hava değişti ve son bir hafta bence Demirtaş'tan açıklama da gelecek.
Hava değişti ama o kesin.
Bu arada bu Demirtaş'tan açıklama olsun, bir önceki açıklamalar olsun.
Peki sence İmralı'ya avukatlar gitmeli mi? Sen gitmemeli dedin geçen hafta.
Yani şöyle, yok şöyle, İmralı'ya avukatlar mahkum hakları çerçevesinde gitmeli.
O kadar.
O doğru.
Yoksa
Açıklama gelmemeli.
Yok.
evet, yok gelmemeli.
Ama bak geçen Ali Kemal Özcan olayını yanlış yorumladı.
Tam tersi etki yapar.
Burada konuştuk.
Evet.
Ali Kemal Özcan olayı ya komedi, Netflix'te komedi filmi yaparım ben onu.
Öyle öyle.
Bülent Arınç bunu aldı. Bak çok önemli mahrem devletin sırlarını anlatıyorum. Bak kendim riske aldım. Bülent Arınç bunu aldı. Gerçi Ali Kemal her yerde anlattığı için sır mırı <laughs> almadı. Bülent Arınç Ali Kemal'i aldı. Son günler. Tamam mı? Ben o sırada dışarıdan izliyorum. Beyefendi o zaman tam şey İmamoğlu'nu yeneceğiz diye sonra yüzde kaç fark ederiz?
800 bin, 800 bin tabii.
<laughs> 8 bin. O sırada Ali Kemal Özcan da APO uzmanı adam. Allah var. İngiltere doktora yapmış. Getiriyor. Tayyip Bey, Hakan filan konuşuyorlar. Ne yapalım, ne edelim, gidiyor. Başta erken gidiyor. Öcalan orada da onu söylüyor. Diyor ki kardeşim aman Kürtler olmasın, bu 4,5 sene mahvoldu. Evet. Dedi ki mahvoldu.
Öyle.
Ada şey olmayalım. Tarafsız kalalım. Türkler arasındaki siyasi kavgaya girmeyelim. Filler tepişir, çimenler ezilir. O sıra Asrın Hukuk Bürosu bunu okumuyor. Tereddüt geçiriyor. Kandil'di, Demirtaş'tı. Demirtaş da olsa Edirne'de ve tamamen İmamoğlu'nu destekliyor.
Hı hı. O zaman evet.
Ondan sonra dönüyor Ali Kemal Özcan. Öcalan diyor ki nasıl okumadılar ya? Okumadılar diyor. Ya diyor gideceksin diyor. Bak ben bunu oradaki devlet yetkisilerini teyit ettirdim. Bana Ali Kemal arada coşup uydurabilen bir insan mıdır bilmiyorum tabii. Öyle olduğuna inanmak istemem de. İki yanına alacaksın dedi. Avukatları okutacaksın. Sakın sen okuma diyor. Kürt halkı inanmaz, hepsi İmamoğlu'na oy verir diyor. Ben halkımı tanırım diyor.
İnanmadı da. İnanmadı da.
Provokatör olarak görürler seni diyor.
Evet, evet.
Evet.
Evet, evet.